Hatay Valiliği ile Hataylılar Sosyal Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'nca İzmir'de düzenlenen Hatay Günleri'nin üçüncüsü düzenlenen tören ile başladı. Hatay Günleri kapsamında Konak Meydanı'nda Hatay'ın anavatana katılmasının 74. yılı münasebetiyle 74 tepsi künefe dağıtıldı. 18-22 Eylül 2013 tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek olan 3. Hatay Günleri'nde şehrin zenginlikleri tanıtılacak. Konak Meydanı'nda düzenlenen açılış töreninde konuşan Hataylar Vakfı Başkanı Vecih Fakıoğlu, Hatay'ımızın kültürel değerlerini, ekonomik sosyal yapısı hakkındaki bilgileri alabilmek için herkesi fuara davet ediyorum dedi.
Ekonomik sosyal yapısı konusundaki bilgileri alabilmek için fuara davet ediyorum hepinizi.
Törende hazır bulunan İzmir Valisi Mustafa Toprak ise kültür ve hoşgörü kenti Hatay'a hoş geldiniz diyoruz. Künefe ile birlikte İzmir'e gelen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz diye konuştu.
Barış, kültür, hoşgörü kenti Hatay'a künefeyle birlikte hoş geldiniz demek istiyorlar. Biz de onlara hoş geldiniz demek istiyoruz.
İzmir Fuar Alanı'nda 5 gün boyunca devam edecek olan 3. Hatay Günleri kapsamında Hataylı ustalar tarafından künefeler hazırlandı. Hatay'ın anavatana katılışının 74. yılı münasebetiyle hazırlanan 74 tepsi künefe dağıtıldı. Hatay, barış, kardeşlik, sevgi, hoşgörü yazılarının yer aldığı künefeler İzmirlilere ikram edildi.